Çok ayıp değil mi ama gencecik insanlar evine 3 kişi gelmiş senin. Semih gelmiş, Özgür gelmiş, Sera gelmiş. Bu gencecik insanlar hayatlarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve bunlara senin çocuğun senin bilinçsizliğinden dolayı hediye atıyor diye bunlara, bu genç insanlara, ömürlerinde kocaman bir sayfa olan insanlara soyguncu iması vurmak çok yanlış bir şey değil mi arkadaşlar? Kim kimden hediye istiyor burada? Kimseden hediye isteyecek bir şeyimiz de yok bu arada. Yani durumumuz gayet var, kimseye gösteriş yapmıyor olabiliriz ama onun gözünde böyle bir yerde miyiz acaba? Onu sömürmeye mi çalışıyor? Böyle mi düşünüyor acaba? Anlamadım yani. Gamze'yle Özgür savundu. Onun Özgür'ü savunmasına gerek yok. Önceki günlere kadar Özgür'e sallayıp bugün Özgür'ü savunmasına gerek yok. Karalama davası. Evet düşünüyorum. Çünkü benim evime gelen TikTokçular deyip hepimizi zan altında bırakıyorsun. Olayla hiç alakamız yokken mesela benim de. Ben de bu yüzden de dava açabilirim sana. Bak bana hediye atıyorsunuz, sonra yarın anneniz bana soyguncu falan demesin. Mesela evet ben iftiradan şey açabilirim biliyor musunuz? Dava açabilirim. Çünkü hiç alakam yok ki olayla. Aslında hani bana atmamışken. Nasıl fikir? Beni zan altında bıraktığı için. Hı? Bu sebepten de dava açabilirim.
Bak diyorlar, bir baksana.
Bakacağım. Niye sabahtır berabersiniz ki arkadaşlar?
Ver bakayım.
Arkadaşlar bir dur, ben merak ettim.
Bir dur bakacağım. Ya ben ettim.
Dur. Kızı unicorn atmış ya. Dur dur. Star TV açılsın.
Bu ne?
TikTok'a giriyor. Birisini o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartından 7.000 lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la.
Biz değil.
Bunun diyor muhatabı Apple.
Biz değil.
Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim. TikToker gelsen kredi kartı başka telefon tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7.000 lira. Arkadaşlar bak anneler
Bir TikToker.
Nasıl oluyor? Nasıl yapmış? Eve gelenlerden biri dedi hem de.
Bir dakika an. Ben evine gitmedim.
babalar uyarıyorum.
Bak en başa gel, eve gelenlerden biri dedi.
Kız bana çiçek gönder, böcek gönder.
Bir öncekine gel.
Bütün anneler babalar beni bir iyi
Uzun makarna o diyorlar.
Dur.
dinlesin bakayım.
Bir dakika dur.
Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor.
Bir dakika.
Birisini o
Özgür'ün sabahki yayını. Öyle mi?
Hmm.
Ona çete bakma sen bir dinle bunu bitsin.
Ama evet arkadaşlar onun yüzüne iftira atmayın.
Bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına kız bana çiçek gönder, böcek gönder, teşekkür ederim Hira.
Kız bize gelenlerden biri dedi duydun mu?
Ve kredi kartından 7.000 lira çekiliyor.
Hı hı.
Şimdi konuşuyorum TikToker'la, bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim.
Dur istiyorum.
TikToker gelsen kredi kartı başka telefon tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7.000 lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Artık kartın çocuk bunun paralı olduğunu bilemez. Yani bu resmen soygunculuk. Yani ben başka bir şey ad veremedim, bilmiyorum siz ne dersiniz.
Yapma.
Yani anneleri babaları tabii ki uyarmak istiyorum. Artık kredi kartınızı mı iptal edersiniz? Çocuklara ne kadar bir de olmayınca böyle bir şekilde giriliyor. Yani muhatapla konuşuyorsun. Yo, herkese genel teşekkür eder diyor. Ya genel teşekkür var mı ya? Ya gelen küçücük bir kız yani.
Kız Özgür attı ama Özgür gönder demedi. Evet o gün bize de attı ama o onun kızımı kesin bilmiyoruz.
Hı. Hı.
Bize de unicorn attı geçen de ama hani biz istemedik, bir anda attı. HK diye biri ama onu bilmiyoruz.
Evet. Hatta ablam da gördü dedi ki annesinin haberi var mıdır acaba falan dedi.
Evet yayında dedi, hatta yayın kayıtları vardır belki.
Hatta ilk ben gördüm.
Ablam direkt dank diye girdi içeri, hediye görmüş. Dedi ki annesinin haberi olmayabilir dedi. Biz zaten o anda dur atmana gerek yok falan dedik, güldük.
Ben de ilk öyle düşündüm.
Yani ne kadar ayıp şeyler ya. Hırsızlık resmen bu yani. Ya resmen eğlence video
Ama kadın diyor ki kızımın haberi yok.
Evinde. Hı hı.
Bilmiyor parada olduğunu. Eve gelenlerden biri diyor iPad'e tanımlamış kartımı diyor.
Hmm.
Oha. Hayır ya. Evet öyle söyledi.
Öyle mi diyor?
Öyle söylemedi mi?
Kim yapmış öyle bir şey?
şeyleri olan yer TikToker resmen <laughs> ben inanamıyorum yani şu an. Birçok arkadaşım Apple'dan parasını geri almış. Umarım biz de alırız. <laughs> Yani çünkü ne bileyim ben.
Bu devirde.
Yani hak etmediğiniz bir para çocukları böyle şeyler için kullanmayın. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Çocuklar hep bunda maruz kalıyor dedi.
Yapma.
Bir tanesiyle konuştum TikToker'cıyla. Nasıl maruz kalıyor ya? Ha böyle bir şey olabilir mi yani? Ne kadar ayıp, ne kadar günah.
Şok ben şok 20'lik demonun kızını kandırmışlar TikTok'taki olay yok dilenciler, para isteyenler, para gönder.
<laughs> Ya Cemile.
Dursaydım baksaydım.
Hadi ah kendisi sanki çok iyi.
Bir şey değil miyiz?
Bak şurada diyor.
Hı hı.
Özür dilerim, bir daha baştan açıyorum.
Kanka bir tekrar açsana.
Ne?
Ha, tekrar aç diyecektim.
Bak.
Bütün anneler baba. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan 7.000 lira çekiliyor.
İyi dinleyin.
Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım?
Buradan sonra anlatıyor.
Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim.
Gözüm öyle yaşardı.
Bak.
TikToker gel
Bak. TikToker gelsen
sen kredi kartı başka telefon tanımlı
kredi kartını başka telefona tanımlı diyor.
Hı
ve sen çocuğun iPad'inden 7.000 lira. Arkadaşlar bak anneler
Kredi kartı başka telefona tanımlı ama iPad'de hani uyumlu oluyor ya telefonlarla galiba.
hı hı.
Aa evet evet.
Onu ondan nasıl atacağını gösteriyor.
Aynı.
Böyle hediye atabilirsin diyor. Eve gidiyor.
Kanka iCloud da iki şeyde oluyor ki.
Ha, zaten öyle.
İki oradan
Benim şey hem bu telefonum hem de yedek telefonum var ya senin bana verdiğin telefon.
iCloud işte ikisinde de kayıtlı.
İkisinin iCloud'u aynı.
Ödeme bilgileri aynı.
Benim aynı, ben o telefondan da hediye atabiliyorum. Aynı iCloud'dan. Bu telefondan da satın alıp hediye atabiliyorum. Aynı parayı aynı yerden kesiyor.
Hmm.
Doğru. Diyor ki o öğretmiş diyor ama kim bilmiyoruz. Arkadaşlar kimsenin günahını da almayın. Bilemeyiz bunu.
Özgür'ün story'e bak diyor.
Bakalım.
Ay yayında yine kaos olmasın diye açtık yayını. Halimize bak. Özgür'ün story'e bak. Nasıl hızlım hızlım.
Merhaba. Arkadaşlar başıma çok tuhaf bir olay geldi. Size bunu anlatmak istiyorum. Ben bugün de canlı yayındaydım. Tam yüzüm maske yapıyorum, makyaj yapıyorum her zamanki gibi. Bana canlı yayındayken Unicorn, Görkem Çatı falan geldi. Böyle büyük hediyeler geldi. Ben de teşekkür ettim. Tam kişinin kullanıcı adı da HK isimli bir kullanıcı
Hı.
Evet. Bize de o attı.
Evet doğru.
Size de mi o atmıştı?
Hı hı.
HK. Hatta ben bakıyordum Hira Kuş yazıyordu.
Durduk birden atıyor değil mi?
Hı hı.
Birden mi atıyor?
Birden attı, hiç bilmiyordum. Bir anda girdi dank diye attı.
adıydı. Profilinde sadece Hira yazıyor. Ondan sonra bana
Ha evet, Hira Kuş değil, Hira yazıyordu.
Hı hı.
Demet Akalın'ın kızı o. Bir de Demet ablaya gitmiştik ya hani Hira'yı görmeye falan gitmiştik. O yüzden ben de teşekkür ederim Hiracığım dedim. Eğer sen bir tane gül gönder. Yani Demet Akalın'ın kızı Hira'ysan bir tane gül gönderdim. Gülün de fiyatı 30 kuruş falan bu arada. Dedim ki sen gönder. O da bir tane gül gönderdi. Sonrasında bugün öğrendim ki Demet Akalın olmadan Demet Akalın programdayken Hira bana bu hediyeleri göndermiş ve 7000 TL'lik alışveriş yapmış kızı. Ama bu benim harcadığım şey değil yani. Zaten bilirsiniz canlı yayın uygulamalarını, Bigo'yu bilirsiniz, Twitch'te, TikTok'ta falan. Hediyeleri böyle böyle birinin hesabından zorla çekmiyorsunuz. Size hediye gönderiyorlar. Siz de onlara teşekkür ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Size kalmış bir şey tamamen.
Böyle bir platform burası. Ama merak etme Demet abla, yani üzüldüm başına gelen olay ama bize soygun vesaire birazcık kalbimi kırdı. Çünkü ben hani bırakın insanlardan bir şey istemeyin, tamam mı? Bana yat gönder, araba gönder vesaire demeyin. Yani ben cezalı yarış bile yapan bir insan değilim. Hoşuma gitmiyor o tarz şeyler. Ve soyguncu denmesine gerçekten kalbimi kırdı. Geri atarım Demet abla yani. Sakin ol, sakinleş. Sorun değil. Derdimiz para olsun.
Ama o da kendi çapında haklı, kız diyor ki bir tane gül istemiş hani Demet Akalın kızıysan <laughs> biz onu aklımıza gelseydi ben de derdim yani şey Hira sen Demet ablanın kızıysan bir gül gönder tanıyalım derdim.
Hı. Hı. Allah'tan öyle bir cümle kurmadı.
Yani Allah'tan harbiden. Yani arkadaşlar burası bir canlı yayın uygulaması ve zaten hatırlarsanız ben sizlere şey diyordum. Eski yayınlardan belki kayıtları vardır sizlerde. Yaşınız küçükse annelerinizden gizli şey falan filan yapmayın diyordum. Hatta bilerek küçük yaşlar mesela benim fanlarımdan gelenleri okumuyordunuz bir ara. Sonra siz bana kızmıştınız neden bizi okumuyorsun diye. Ben atmayın dememe rağmen attığınız için demiştim hatta. Sonra okumaya başladım çünkü istiyordunuz atmak. Ama böyle şeyler olabiliyor yani. Bence Özgür suçlu değil yani. Arkadaşlar özellikle annelere sesleniyorum. Lütfen 6 yaşındaki çocuğunuzun eline telefon verip onları TikTok'ta gezdirmeyin. Çünkü TikTok yaş sınırı 12. 6 <laughs> yaşında olunca dün gördük ki kötü şeyler yaşayabiliyoruz ki özellikle paranız varsa ve aklınız yoksa. Bu arada TikTok'tan birilerine hediye atmanız için arkadaşlar öncelikle iCloud'unuzun olması, sonra kredi kartınızın o iCloud'a bağlı olması ve daha sonrasında parmak izi gerekiyor. Yani bilmez bilmez demeyin, demek ki biliyormuş ki 3 aşamayı da geçmiş.
Yanlış anlamışım. Özür dilerim.
Aa ben
Bütün anneler babalar beni bir iyi dinlesin bakayım. Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Birisini, o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan 7.000 lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Hani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim. TikToker gel
bize mi dedi o soyguncu diye?
sen kredi kartı başka telefona tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7.000 lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Artık kartın Bütün
Sen gel çocuğun iPad'inden falan deyince sanki biri alıp zorla atmış gibi anlatmamış mı?
Ben gördüm onu da sana demediydim, daha fırsatım olmadı.
Ben öyle anladım.
Yani evet öyle bir görüntü vermiş. Saçmalık.
babalar paralı olduğunu bilemez.
Ben de ilk anlamda öyle anladım.
Yani bu resmen soygunculuk. Yani ben başka bir şey ad veremedim. Bilmiyorum siz ne dersiniz. Yani anneleri babaları tabii ki uyarmak istiyorum. Artık kredi kartınızı mı iptal edersiniz?
Daha dün de kızımı takip edin diyordu.
Çocuklara ne kadar evde olmayınca böyle bir şekilde giriliyor. Yani muhatapla konuşuyorsun. Yo, herkese genel teşekkür eder diyor. Ya genel teşekkür var mı?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim de yani kafasına silah mı tutup hediye attırmışlardı böyle? Hangi hakla soyguncu falan konuşabiliyorsun?
Yani ne kadar ayıp şeyler ya.
2 gün önce paylaştırırken hiçbir sorun yoktu.
Ay hırsızlık resmen bu yani.
Ne hırs? Aa bir de hırsız diyor bize.
Resmen eğlence video şeyleri olan yer TikToker resmen <laughs> ben inanamıyorum yani şu an. Vallahi inanamıyorum. Birçok arkadaşım Apple'dan parasını geri almış.
Şey gibi algılamadın mı sen de?
Umarım.
Sanki eve geldiğinde kız kendisi tanımlamış gibi karta.
Ben ne sandım biliyor musun? Eve gelenlerden birisi işte kartını ne tanımlamış işte haberleri yokken almış.
Ben de öyle algıladım. Ha,
Hani öyle bir söylüyor ki hırsızlar falan diye.
ha, ben de öyle algıladım. Yani sonuçta senin hatan, çocuğun hatası.
Ne alaka yani? Verme o zaman çocuğun eline kredi kartı açık, şeyi açık.
Arkadaşlar başıma çok tuhaf bir olay geldi. Size bunu anlatmak istiyorum.
Aa uzun makarnaymış.
Ben bugün de canlı yayındaydım. Tamam, yüzüm maske yapıyorum, makyaj yapıyorum her zamanki gibi. Bana canlı yayındayken yeni puan Görkem Çat'a falan geldi. Böyle büyük hediyeler geldi. Ben de teşekkür ettim. Hediye atan kişinin kullanıcı adı da HK isimli bir kullanıcı adıydı. Profiline sadece Hira yazıyor. Ondan sonra bana dediler ki Demet Akalın'ın kızı o. Bir de Demet ablaya gitmiştik ya, hani Hira'yı görmeye falan gitmiştik. O yüzden ben de teşekkür ederim Hira'cığım dedim. Eğer sen bana bir tane gül gönder. Yani Demet Akalın'ın kızı Hira'ysan bir tane gül gönderdim. Gülün de fiyatı 30 kuruş falan bu arada. Dedim ki sen gönder. O da bir tane gül gönderdi. Sonrasında bugün öğrendim ki Demet Akalın haberi olmadan Demet Akalın programdayken Hira bana bu hediyeleri göndermiş ve 7000 TL'lik alışveriş yapmış. Ama bu benim harcadığım şey değil yani. Zaten bilirsiniz canlı yayın uygulamalarını, Bigo'yu bilirsiniz Twitch'te, TikTok'ta falan. Arkadaşlar başına çok tuhaf bir olay geldi. Size biri böyle birinin hesabından zorla çekmiyorsunuz. Size hediye gönderiyorlar. Siz de onlara teşekkür ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Size kalmış
Bagi teşekkür ederim. Kendi isteğin ve arzunla attın değil mi? Yarın bir gün üstüne atmasın birisi. Dolandırıcı diye bana.
bir şey tamamen.
Hakkını helal et bak.
Böyle bir platform burası ama merak etme Demet abla, yani üzüldüm başına gelen olay ama bize soygun zaman vesaire birazcık kalbimi kırdı. Çünkü ben hani bırakın insanlardan bir şey istemeyi, tamam mı? Bana yat gönder, araba gönder vesaire demeyin.
Aynen öyle.
Yani ben Cezalı yarış bile yapan bir insan değilim. Hoşuma gitmiyor o tarz şeyler.
Belki teşekkürler.
Ve soyguncu denmesine gerçekten kalbim kırıldı. Geri atarım Demet abla yani. Sakin ol, sakin ol. Sorun değil. Derdimiz para olsun.
Kızın suçu yok ki orada. Öyle bir anlatmış ki sanki ben gördüğümde çok şaşırdım.
Çocuğun elinden zorla kartı verip ver kendime hediye atacağım demiş gibi.
Evet. Ben öyle algıladım. Sanki gittiğinde kartı kendine tanımlamış gibi hissettim ilk anlatıldığında.
Abi ay gerçekten. Vallahi ben konuşmak istemiyorum kendimi. Yarın şu haberde görmeye niyetim yok arkadaşlar. Şu haber biliyorsunuz bu aralar haber bulamıyor. Bize sardı. Sus Yaren, teşekkürler.
Saçma konuşmuş. Koskoca kadın.
Yani hani söylersen bile ya şu şekilde söylersin. Hani uyarmak mı istiyorsun? Ya anneler babalar bakın bugün böyle böyle kızım kendini durduramamış 7000 liralık bir şey göndermiş.
Ha, aynen.
Dikkat edin çocuklarınızın eline telefonu verirken.
Aynen öyle.
E de yani kalkıp da soyguncular, hırsızlar.
Sonuçta tamamen senin suçun.
Oy. Vallahi arkadaşlar ben biliyorsunuz ki her zaman yiğidi öldürüp hakkını yemeyen bir insanım. Küs olsun barışık olsun bu kim olursa olsun. Hak yemem yani.
Ben şimdi işe gidiyorum. Tamam mı? <laughs> Sen de evleri topla. Dolandırma kimseyi.
Ay şeymiş galiba, kızı Özgür'ün yayınına girip 7000 liralık hediye mi ne atmış? Demet Akalın'ın da haberi yokmuş galiba, açmış story'yi, hırsız mırsız bir şeyler sallamış. Demet ablacığım, TikTok'tan birisine hediye atabilmek için kredi kartımızın kullandığımız cihaza bağlı olması gerekiyor. Kızının yaşını bilmiyorum ama sen kızına telefon veriyorsan, üstüne üstlük o telefona kredi kartını bağlıyorsan, sence de buradaki sorumsuzluk <laughs> biraz sende değil mi? Hani 7000 liranın gitmesinin sebebi TikToker'lar mı yoksa senin sorumsuzluğun mu? Çocuk çünkü harcar. Kimse kafasına zorla bir şey dayayıp da hediye atacaksın dememiş. Kendisi atmış. Orta yaş ünlüler mecrası olarak niye bu kadar ikiyüzlüsünüz? Böyle hitiniz düşüyor, eskisi kadar etkileşim alamıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki TikToker'lar var, bir yanaşayım, arkadaş olayım, etkileşim alayım diyorsunuz. İşinize gelmeyince de hırsız diyorsunuz. Dert ettiğim para da 7000 lira. Gerçekten kat kat fazlasını kazanmadığını bilsem üzüleceğim. Bu kadar dert ediyorsan otururuz aramızda toplarız yine öderiz onu. Neyse.
Bile TikTok magazinle gündeme geliyor ya. <laughs> Yemin ederim trajikomik. Bir de kurduğu cümleler hiç hoş değil ve çok kalp kırıcı olmuş ve çok yersiz olmuş. Kendisi kusura bakmasın yani. Hiç hoş değil.
Yani Bence bu cümleyi kuracağım hiç aklıma gelmezdi. Harbiden. Bu cümleyi kuracağımı hiç düşünmezdim ama yani bu konuda haklı makarna ya.
TikTokçuya soygun demiş. Biz ona yani lütfen bu konuya TDK baksın. Bu konuya lütfen TDK baksın. TDK lütfen el at bu olaya. Bak çorbam döküldü. Çorbayı siliyorum yerden. TDK bu olaya el atmazsa Demet Akalın çok kötü şeyler yapar bence. Yani ben size söyleyeyim. TDK. Takma lan. Takmıyorum zaten anlasana.
Demet Akalın olayını biliyorum ve Demet Akalın'ın haksız olduğunu düşünüyorum. Ha? Özgür Uzunmakarna diye fenomen bir arkadaşım var benim. Demet Akalın'ın kızı Uzun Makarna'ya hediye atmış 7000 liralık ama Demet Akalın'ın kartından sanırım. Olay öyleydi bildiğim kadarıyla. O da yayın açıp Demet Akalın da video çekip demiş ki böyle soygunculara inanmayın, soydular falan Uzun Makarna hakkında. Öyle bir şey demiş değil mi? Ne demiş? Soyguncu demiş kıza. O yüzden Demet Akalın'ın haksız düşünüyorum. Ne alaka soyguncu? Kız bilmeyebilir. Kapat.
Yılların sanatçısı ablamız Demet Akalın TikTok kapatılsın diye hashtag başlatmış. Nedeni ise TikToker'ları evinde ağırladıktan sonra kızının ondan habersiz bir şekilde TikTok kullanıcısı bir arkadaşımızın canlı yayında 7000 liralık hediye atması sonucunda oluşmuş. Birincisi, 18 yaşından küçük bir çocuğun telefonuna çok yüksek limitli bir tane kredi kartını tanımlamasını neden yaptınız? İkincisi, canlı yayında kimse kimseden zorla bir şey istemiyor. O kız da orada istemedi. Ki kızınız olduğunu bile bilmiyormuş. Onu öğrendiği zaman teşekkür edip geçmiş. Yıllarca, yıllarca sahnelerde en öndeki insanlardan 40 bin, 50 bin, 30 bin aldınız. Hepsi iadesini istesin o zaman. Bununla ilgili